Türk Derbisi Gazi Koşusu 21 Haziran Pazar günü canlı yayında Show TV'de. 3 yaşlı İngiliz tayları arasında nefes kesen mücadele. En büyük kim olacak? Gazi Koşusu'nda birinci gelecek tayı bilin. Bu son model Daihatsu marka otomobilin sahibi olun. Hangi tay favorinizse onun adına verilen telefon numarasını çevirin. Şansınızı artırmak için bu telefon numarasını defalarca arayabilirsiniz. Birden fazla ata şanslanıyorsanız hepsini arayın, şansınızı çoğaltın. Sevgili seyirciler, Gazi Koşusu 21 Haziran Pazar günü canlı yayında Show TV'de. Bu heyecana katılın, Gazi Koşusu heyecanını yaşayın. Haydi şimdi telefonlarınızın 21 Haziran'da Show TV'ye ekranlarınızın başına geçin. Unutmayın, at koşar, baht kazanır. İşte Gazi Koşusu'nda yarışacak atlar ve arayacağınız telefon numaraları. Eğer Gazi Koşusu'nu sizce alalım kazanacaksa numaranız 900 900 163. Eğer Altın Özü'ye şanslanıyorsanız 900 900 164 numarayı çevirin. Gazi Koşusu'nda Ambargo 1 birinci gelecekse size göre 900 900 165. Eğer Avi'yi şanslı görüyorsanız telefon numaranız 900 900 166. Eğer favoriniz Gold Bank ise telefonlar 900 900 167 numaraya. Eğer Göktaş'ı favori görüyorsanız 900 900 168 numarayı çevirin. Gazi Koşusu'nda eğer Komando size göre birinci olacaksa telefonlar 900 900 169 numaraya. Eğer Lala'ya şans veriyorsanız lütfen 900 900 170 numarayı çevirin. Yok Mizurata'yı şanslı görüyorsanız telefon numaranız 900 900 171. Eğer Monamur bu büyük yarışın favorisi ise telefonlarınızı 900 900 172 numaraya edin. Noble Star eğer şanslıysa telefon numaranız 900 900 173. Prestije şans veriyorsanız 900 900 174. Sarı Saka'ya şans veriyorsanız 900 900 175.
Savaş 2'yi favori görüyorsanız telefon numaranız 900 900 176. Florette bu büyük yarışı kazanacaksa telefonunuzu 900 900 177 numaraya edeceksiniz. Eğer görüntüdeki Mavi Bahar Gazi koşusunu kazanacaksa telefonunuz 900 900 178 ve son at, eğer Moonlight bu büyük koşuyu kazanacaksa 900 900 179 numarayı çevirin. Bol şanslar. Las Vegas'tan canlı yayın. Dünya Siklet Boks Şampiyonluğu ünvan maçı 20 Haziran sabahı 5'te canlı yayında Show TV'de. Evander Holyfield mi, Larry Holmes mu? 29 yaşında hiç yenilmemiş Holyfield, 42 yaşındaki Holmes karşısında ünvanını ortaya koyuyor. 20 Haziran sabahı 5'te canlı yayında Show TV'de. Bu dev maçı kaçırmayın. Dünya Siklet Boks Şampiyonu kim olacak? Holyfield mi, Holmes mu? 20 Haziran sabahı 5'te Show TV'de canlı yayında.